Merhaba, Logo Yazılım firmasında eğitim ve destek uzmanıyım. İsmim Nehir. Logo Yazılım tarafından hazırlanan zorunlu alan türünde validasyon kuralı oluşturma konulu eğitim videomuza hoş geldiniz. Bir tanımlama üzerinden ilerleyelim. Yeni firma kartı oluşturma butonuna tıklıyorum. Firma bilgilerini girdikten sonra kaydetme aşamasında eğer vergi dairesi alanı girilmişse vergi no alanının da zorunlu girilmesini sağlayan bir örnek yapalım sizlerle beraber. Bunun için model editör üzerinden işlemleri yapıyor olacağız. Sol menü üzerinde validasyon üzerinden ilerliyoruz. Rules üzerindeyken sağ klik yaparak Add diyorum ve Rule Required Field seçeneğini seçiyorum. Ve sonrasındaki de daha sayfanın sağ tarafında yer alan verileri dolduruyor olacağız. Bu validasyonun devreye girme aşaması kaydedilirken mi olsun yoksa silinirken mi oluşsun seçeneğini seçeceğiz. Bunu da Target Content ID kısmından Save seçeneğini seçiyorum. ID kısmında sol menüde yer alacağı için hangi isimle görüneceğini tanımlıyorum. Buraya anlaşılabilir olması ve diğer kurallarımız ile uyumlu olması için başına required şeklinde bilgimi giriyorum. Vergi no alanı ile ilgili bir validasyon oluşturacağımız için vergi no bilgisini de devamında ekliyorum. Target Type kısmında hangi iş nesnesiyle ilgili işlem yapacaksak onu seçiyorum. Geliyorum listede firmalarla ilgili işlem yapıyordum. MT Firm'ü seçiyorum. Ve daha sonrasında da vergi no alanının zorunluluğunu tanımlayacaktık. Buraya da geliyorum. Gene bu liste içerisinde vergi no alanını buluyorum. Vergi no'muzu da buradan seçtik ve text no olarak buraya ekledi. Vergi no alanının zorunlu giriş olma durumunu vergi dairesi alanının dolu olması ile ilgili olduğunu belirttiğimiz için geliyorum Target Criteria kısmında işlem yapacağım. Vergi dairesi ile ilgili dolu olup olmadığını kontrolünü yapacağım. Artı butonuna basıyorum ve çıkan listede vergi dairesini seçiyorum.
Begins with'e tıkladıktan sonra is not blank seçiyorum. Yani boş değilse demek istiyorum ve tamam diyerek bu çıkan küçük pencereyi kapatıyorum. Ve son olarak da validasyon devreye girdiğinde ekrandan hangi görüntünün görüntüleneceğiyle ilgili bunları belirlemek için biçimin altında yer alan ifadeleri kullanıyor olacağım. Şuradaki yer alan Target Property Name boş olmamalı olarak bir satır bilgisi görüyoruz. Ve burada Target Property Name alanında ne seçtiysek otomatik olarak buraya bu bilgi gelecektir. Ya da dilerseniz yazacağınız uyarıyı elle de oluşturabilirsiniz manuel bir şekilde. Custom Message Template alanına geliyorum. Ben vergi dairesi dolu olduğunda vergi no girilmesi zorunludur şeklinde bir ifade yazıyorum. Kaydetme işlemini tamamlıyorum. Daha sonrasında IIS restart edip arayüzden tekrardan giriş yapıp validasyonumuzun doğru bir şekilde çalıştığını beraber görüntüleyelim. Tarayıcımıza gelelim. Tarayıcımızı yeniden başlatıp CRM ekranlarına girişimizi gerçekleştirelim. Arayüz ekranlarından tekrardan giriş yapıyoruz IIS Restart'ı sonrasında. Firmalar ekranına gelelim. Yeni bir kayıt oluşturarak devam edelim. Firmamın ünvanına geliyorum. Validasyon test diyorum ve kaydetme işlemini gerçekleştiriyorum. Gördüğünüz üzere kaydetme işlemini gerçekleştirdim. Ben buraya gelip vergi dairesine Kartal Vergi Dairesi dediğimde tekrar kaydetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi vergi dairesi dolu olduğunda vergi no girilmesi zorunludur uyarısını şu anda görüntüleyebiliyorum. Vergi no alanına rastgele rakamlar yazıyorum ve tekrar kaydetmek istediğimde kaydetme işleminin tamamlandığını görüyoruz. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz.